Gerçekleşecek. Milli Savunma Bakanlığı ekipleri plaket takdimi gerçekleşecek. Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanları stand ve statik alan ekibi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı Paraşüt ve Destek Ekibi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı Atak Helikopter Uçuş ve Uçuş Destek Ekibi. Alkışlarla, çok güçlü alkışlarla Hava Kuvvetleri Komutanlığı Türk Yıldızları Uçuş ve Destek Ekibi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı Solo Türk Uçuş ve Destek Ekibi. Milli Savunma Bakanlığı Koordinasyon Ekibi. Milli Savunma Bakanlığı Genel Koordinatörü Hava Pilot Albay Murat Keleş'i çok güçlü alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Ekiplerimiz yerlerini alırken Milli Savunma Bakanlığı Genel Koordinatörü Hava Pilot Albay Murat Keleş sahnede bizlerle. Çok güçlü alkışlar kendisi için.
Efendim Albay Murat Keleş. Milli Savunma Bakanlığı bağlıları olarak gençlerimiz, çocuklarımız pilotlara, uçaklara, helikopterlere dokunsunlar, onlara soru sorsunlar diye 300'den fazla personel, 30'a yakın hava aracıyla Teknofest'teyiz. İnşallah artan sayılarla sizlerin ürettiğiniz, sizlerin geliştirdiğiniz hava araçlarıyla yine kendi semalarımızda uçmaya devam edeceğiz. Arz ederim efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Milli Savunma Bakanlığı Genel Koordinatörü Hava Pilot Albay Murat Keleş konuşmalarını gerçekleştirdi ve hemen arkasında Destek ekiplerimiz, tüm komutanlıklarımıza ait, kuvvet komutanlarımıza ait destek ekipleri sahnede yerlerini alıyorlar. Bizlerle birlikteler. Karadeniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları stand ve stand alan ekibi, Hava Kuvvetleri Komutanlığı Paraşüt ve Destek Ekibi, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Atak Helikopter Uçuş ve Uçuş Destek Ekibi, Hava Kuvvetleri Komutanlığı Türk Yıldızları Uçuş ve Destek Ekibi, Hava Kuvvetleri Komutanlığı Solo Türk Uçuş ve Destek Ekibi, Milli Savunma Bakanlığı Koordinasyon Ekibi sahnede bizlerle birlikte ve şu anda Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı ve T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar teşekkür plaketini takdim ediyor. Milli Savunma Bakanlığı Genel Koordinatörü Hava Pilot Albay Murat Keleş'e. Teknofest pozumuzu da veriyoruz hep birlikte şimdi. Şu ana kadarki en yüksek alkışları duyabilir miyiz? Ülkemizin gururları, askerlerimiz, ekiplerimiz bizlerle birlikte.